Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde iklim elemanlarını işleyeceğiz. İklim elemanlarından sıcaklık, basınç, rüzgar, nem ve yağış olduğunu biliyoruz. Ve bugün iklim elemanlarından sıcaklığı beraber işleyeceğiz. Sıcaklık iklim elemanlarının en önemli elemanlardan birisidir. Canlıların hayatını ve doğa olaylarını etkileyen en önemli etken sıcaklıktır. Sıcaklık canlıların hayatını ve doğa olaylarını etkileyen en önemli etkendir. İklimin diğer elemanları olan basınç, rüzgar, nem ve yağış sıcaklığa bağlı olarak değişir. Sıcaklık cisimlerdeki enerjinin dışarıya yansımasıdır. Dünyadaki sıcaklığın asıl kaynağı güneştir. Dünyadaki sıcaklığın asıl kaynağı güneştir. Sıcaklık termometre ile ölçülür ve derece olarak ifade edilir. Dünyada sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler vardır. Bunların başında atmosfer gelir. Biliyorsunuz daha önceki atmosfer konusunu işlediğimizde arkadaşlar atmosferin bir dengeleyici rolü olduğunu, yani dünyadaki sıcaklığın dengeli dağılmasını sağladığını, güneş ışınları direkt görmeyen yerlerin de ısınmasına sebep olduğunu biliyoruz. Bu nedenle sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörün birincisi atmosferdir. Güneşten gelen ışınların tamamı yeryüzüne ulaşamaz. Bunu sadece yüzde yirmi yedisi yeryüzüne ulaşır arkadaşlar. Atmosfer içinde bulunan gazlar güneş ışınlarının yansımasına, emilmesine, dağılmasına neden olduğundan sıcaklığın dünyada dengeli dağılmasını sağlar ve böylece dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını engeller. Yani atmosferin faydalarını saydığımızda bir maddede şöyle demiştik arkadaşlar geçen dersimizde. Dünyada sıcaklığın dengeli dağılmasını sağlar ve böylece dünyada aşırı derece ısınmasını ve soğumasını engeller atmosfer dedik. Sıcaklık dağılışını etkileyen faktör birincisi atmosfer demiştik. İkincisi güneş ışınlarının düşme açısı. Dünyada yani yeryüzünde sıcaklığın dağılışını etkileyen en önemli faktörlerden bir, bir tanesi de güneş ışınlarının düşme açısıdır. Güneş ışınlarının düşme açısı büyüdükçe sıcaklık artar. Güneş ışınlarının düşme açısı büyüdükçe sıcaklık artar. Dünyanın küresel şeklinden dolayı, geoid şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Biz buna enlem etkisi diyoruz. Dünyanın şekli diyoruz. Yani güneş ışınları dik gelirse sıcaklık fazladır.
Güneş ışınları eğik gelirse sıcaklık azdır. Dünyanın küresel şeklinden dolayı, dünyanın küresel şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık enlemin etkisiyle azalmaktadır. Yani kutuplarda sıcaklık az iken ekvator ve çevresinde sıcaklık daha fazladır. Orta kuşakta ise sıcaklık kutuplara göre daha fazladır arkadaşlar. Dünyanın eksen hareketi, günlük hareketine bağlı olarak da güneş ışınlarının geliş açısı değiştiğinden dolayı sıcaklık da değişmektedir. Sabaha doğru sıcaklık az olduğundan dolayı, sabah güneş ışınları eğik açıyla geldiğinden dolayı az olduğundan dolayı, öğleye doğru güneş ışınları dik açıyla geldiğinden dolayı öğlen vakti ya da öğleden sonra sıcaklığın birikmesinden dolayı on iki ile on dört arası günün en sıcak olan zamanıdır arkadaşlar. Dünyanın günlük hareketi de güneş ışınlarının düşme açısını etkilediğinden dolayı sıcaklık gün içerisinde değişebilir. Eksen eğikliği yani yıllık hareket mevsimlerin oluşumundan dolayı, oluşturduğundan dolayı sıcaklık değişmektedir yeryüzünde. Kış mevsiminde sıcaklık az iken yaz mevsiminde daha sıcak bir ortam bulunmaktadır. Bu da eksen eğikliği yani mevsimlerin oluşmasından dolayı sıcaklık yeryüzünde değişmektedir. Eğim ve bakı da sıcaklığı etkilemektedir. Özellikle arkadaşlar bakıyı çok dikkat etmemiz lazım. Bakı şöyle bir şeydir. Güneş ışınlarına karşı bir dağın yönü demektir. Bir yerin yönü demektir. Bir dağı düşünelim şöyle. Eğer bu dağ kuzey yarım kürede ise, kuzey yarım kürede ise buranın bakısı arkadaşlar güney olur. Güney burayı diye düşünelim. Kuzey burayı dersek arkadaşlar dağın bakı yönü burası olur. Kuzey yarım kürede. Güneş ışınları daha dik açıyla ve daha sıcak olan taraf güney taraf olur. Biz buna bakı diyoruz. Kuzey tarafına ise dulda denir. Soğuk olan soğuk olan taraf diyoruz biz buna. Kuzey yarım küre için bakı güney taraftadır. Kuzey tarafı da ise duldadır. Yani sıcaklığı görülmeyen taraftır arkadaşlar. Güney yarım kürede ise güney yarım kürede ise bunun tam tersi arkadaşlar. Kuzeyi dağın kuzey yamacı bakı olur. Güney yamacı dulda olur. Şayet bulunduğu merkez ya da dağ dönenceler arasındaysa, yani yengeç dönencesi ile oğlak dönencesi arasında yer alıyorsa bakı bazen güneye düşer, bazen de kuzeye düşer. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakı deyince güneşe dönük olan taraftır. Yani dönencelerin dışında olursa kuzey yarım kürede güney yamaç bakıdır.
Güney yarımkürede kuzey yamaç bakıdır. Bunlar dönencelerin dışında ise. Şayet verdiğimiz merkez dönenceler arasında ise bakı yönü değişir. Bazen dağların bakı yönü bazen güneye, bazen de kuzeye düşer. Bu dönenceler arasında yer alırsa, yani Oğlak dönencesiyle Yengeç dönencesi arasında yer alıyorsa arkadaşlar bakı yönü değişebilir. Ama dönencelerin dışında yer alıyorsa kuzey yarımkürede güney yamacı, güney yarımkürede ise kuzey yamacı bakıdır. Peki bakı nasıl etkisi vardır bakının? Eğer bakı tarafı sıcaklık ve güneşlenme süresi fazladır bakı tarafında. Tarım ürünleri daha erken olgunlaşır. Kalıcı kar, orman, yerleşme sınırı yüksektedir. Nüfus ve yerleşme fazladır. Buharlaşma fazladır bakın olduğu tarafta arkadaşlar. Güneş ışınlarının geliş açısından sonra güneşlenme süresi de sıcaklığı etkileyen faktörlerdendir. Bir yerin gün ve yıl içinde güneşi gördüğü süre güneşlenme süresi olarak ifade edilir. Güneşlenme süresini etkileyen faktörler yaşanılan mevsim, yani yaz mevsimi ise, kış mevsimi ise, sonbahar mevsimi, ilkbahar mevsimi ise buna göre güneşlenme süresi değişir. Bakı şimdi anlatmıştık, değiştirir. Enlem etkisi güneşlenme süresini değiştirir. Bulutluluk oranı da güneşlenme süresini değiştirir. Bir diğer ise yükselti arkadaşlar. Yeryüzü daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısındığından dolayı yerden yükseldikçe sıcaklık her yüz metrede bir derece azalmaktadır. Bunu iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Sıcaklık yerden yükseldikçe her iki yüz metrede metrede bir derece azalmaktadır. Bu karşımıza sürekli çıkacak. Yükselti dediğimizde sıcaklık yerden yükseldikçe arkadaşlar her iki yüz metrede bir derece sıcaklık azalmaktadır. Sıcaklığı etkileyen bir diğer faktör ise kara ve denizlerin dağılışları. Bir yerde deniz daha fazla ise sıcaklık daha farklı olur. Kara daha fazla ise sıcaklık daha farklı olur arkadaşlar. Biz buna kara ve denizlerin dağılışının sıcaklık üzerinde etkisi diyoruz. Örneğin kuzey yarımküredeki karalar güney yarımküredeki karalara göre daha geniş yer kaplar. Karalar denizlere göre daha çabuk ısınır ve daha çabuk soğur. O yüzden karaların fazla olduğu yerde sıcaklık farkı fazladır. Ama denizlerin, okyanusların fazla olduğu yerlerde arkadaşlar yıl içerisinde sıcaklık farkı diğer tarafa göre daha azdır. Güney yarımkürede izoterm haritalarına baktığımızda sıcaklık eğrileri enleme göre gitmektedir hemen hemen arkadaşlar. Bunun sebebi ise denizlerin ve okyanusların daha fazla yer kaplamasıdır. Kuzey yarımkürede ise karalar daha fazla yer kapladı. Güney yarımküreye göre karalar daha fazla yer kapladığından dolayı yıllık sıcaklık farkları fazladır arkadaşlar.
Sıcaklığı etkileyen bir diğer faktör ise rüzgarlardır. Rüzgarlar doğdukları bölgenin sıcaklık ve nemlilik özelliklerini başka bölgelere doğru taşırlar. Dünyanın küresel şeklinden dolayı arkadaşlar kuzeyden, yani kutuplardan esen, daha doğrusu kutuplardan esen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken gücünü ekvatordan alan rüzgarlar ise sıcaklığı artırır arkadaşlar, yükseltir. Örneğin kuzey yarımküre için düşünelim. Kuzey kutup noktasından gelen rüzgarlar sıcaklığı azaltırken ekvatordan kuzey kutuba doğru hareket eden rüzgarlar ise sıcaklığı arkadaşlar ne yapar? Arttırır. Atmosferdeki nem oranı da sıcaklık üzerinde ciddi bir etkisi vardır arkadaşlar. Şayet nemli olan bölgelerde sıcaklık oranı de- çok değişmemişken karasal olan yerlerde ise sıcaklık oranı değişebilir. Atmosferdeki nem sıcaklığı dengelemede önemli rol oynar arkadaşlar. Kıyı kesimlerinde, örneğin kıyı kesimlerinde yıllık sıcaklık ortalaması çok değişmemezken karasal iç kesimlerde ise sıcaklık ortalaması, yıllık sıcaklık ortalaması değişebilir arkadaşlar. Yıllık sıcaklık ortalama farkı artabilir. Türkiye'deki kıyı kesimdeki sıcaklık ile iç kesimler arasındaki sıcaklık farklıdır. Bunun sebebi ise nem oranıdır arkadaşlar. Kıyılarda nem oranı daha fazla olduğundan dolayı sıcaklık çok fazla değişmemektedir. Yeryüzündeki bitki örtüsü de sıcaklığın dengeli dağılmasını sağlamaktadır. Yeryüzündeki bitki örtüsü, bitki örtüsünün sıcaklık üzerinde dengeleyici bir etkisi vardır. Gündüzleri aşırı ısınmayı engellerken geceleri ise aşırı soğumayı engeller. Örneğin ekvator ve çevresinde, yani ekvatoral iklim görüldüğü yerde düşündüğümüzde arkadaşlar bitki örtüsü gürdür orada. Sıcaklık ortalaması yıl yirmi beş derecedir. Yani çok değişmez arkadaşlar. Bu yüzden sıcaklığın yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörlerden bitki örtüsü sıcaklığı dengeleyici bir etkiye sahiptir. Örneğin gündüzleri aşırı ısınmayı engellerken geceleri ise aşırı soğumayı engellemektedir. Sıcaklığın dağılışını etkileyen bir diğer faktör ise okyanus akıntılarıdır. Sürekli rüzgarların etkisiyle oluşurlar. Ekvatordan kaynağını alan okyanus akıntıları sıcaklığı yükseltir. Sürekli rüzgarın etkisiyle oluşurlar. Ekvatordan kaynağını alıyorsa okyanus akıntısı sıcaklığı yükseltir. Kutuplardan kaynağını alıyorsa okyanus akıntısı şayet sıcaklığı düşürür. Dünyada birçok yerde sıcak ve soğuk okyanus akıntıları bulunmaktadır. Örneğin Kuzey Yarımküre'de Alaska, Alaska, ondan sonra Gulf, Gulf Stream, Gulf Stream, Kuroshio, Bunlar sıcak sıcak okyanus okyanus akıntılarıdır arkadaşlar. Kuzey yarımküredeki sıcak okyanus akıntılarıdır. Akıntıları Alaska, Gulf Stream, Kuroshio bunlar sıcak okyanus akıntılarıdır. Güney yarımkürede ise Brezilya, Mozambik, Doğu Avustralya bunlar da sıcak su akıntıları. Güney yarımküre için kullanıyorum. Bir de soğuk okyanus akıntıları vardır. Kaliforniya, Kanarya, Labrador, Oyashio, Humboldt, Batı Avustralya, Benguela gibi soğuk su akıntı, soğuk okyanus akıntıları da bulunmaktadır arkadaşlar. Bu okyanus akıntıları da sıcaklığın yeryüzünde dağılışını önemli bir derecede etkilemektedir. Sıcak okyanus akıntıları dediğimizde Alaska, Gulf Stream, Kuroshio gibi, Mozambik gibi, Brezilya gibi, Doğu Avustralya gibi sıcak okyanus akıntıları aklımıza gelmesi lazım. Soğuk okyanus akıntıları ise Oyashio, Kanarya, Labrador, Humboldt yani Peru'da bulunan Humboldt, Benguela, Batı Avustralya ise soğuk okyanus akıntılara örnektir arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.